İşte atıyorum beden eğitimi öğretmenlerine, antrenörlerine anlatmaya çalışıyoruz ki sizler de bu işi bilin ve sevdiyseniz sizler de yapın. Yap, talep eden çocuklarınız, öğrencileriniz olabilir. En azından bu konuda bir ön bilginiz olsun diye Türkiye'nin değişik illerini inşallah gezeceğiz ki bir Rumeli Üniversitesi'nde benim bir sunumum oldu. Bu Avrasya'da bizim ikinci tecrübemiz oldu. Beni buraya davet ettiğiniz için ve hakikaten böyle güzel bir e, gruba da hitap ettiğiniz için ben öncelikle hocama, işte Avrasya Üniversitemize, bir iki saat önce tanıştığım rektörümüze hakikaten çok sevdim, çok güzel bir ortam. Umarım bu işbirlikleri devam eder. Ee, biraz konudan konuya dalmış olduk ama
Hiç sorun değil Sayın Hocam. Ee, hocam, şimdi bizim öğrencilerimiz biliyorsunuz e, Trabzon'da üç tane üniversite var. İkisi devlet, biri vakıf olmak üzere. Ve e, biz Avrasya Üniversitesi olarak e, bir misyon yüklenmek istiyoruz. Trabzon'un da futbolun beşiği olduğunu düşünür isek, Futnet oyunuyla alakalı olarak sizin çeşitli organizasyonlarda bulunduğunuzu, artık bir lig gerçekleştirdiğinizi ve e, Trabzon etabını da benim önderliğimde Trabzon'a verdiğinizi e, biliyoruz ve bu vesileyle de size teşekkür ediyoruz. Siz de bizi onurlandırdınız. Arkadaşlarımızın bu branşa yönelmesi ve uluslararası alanda boy gösterebilmesini e, sağlayacak hangi adımları atabilirler? Yani onlara biraz ütopik geliyor olabilir. İşte Mehmet Hocam nasıl yani bizim geleceğiz, parkeye çıkacağız, ondan sonra Macaristan'a mı gideceğiz, Çin'e mi gideceğiz ya da ne bileyim Romanya'ya mı gideceğiz? E, bu konunun ütopik olmadığını, e, Türkiye'yi yurt dışında temsil edebilecek durumda olduklarını anlatmanızı da rica ediyorum Sayın Hocam.
yani üniversitelerin en güzel özelliklerinden bir tanesi de yenilikçi, yani yeniliklerin tanıtıldığı, yeniliklerin işte özendirilmeye çalışıldığı ve uygulatılmaya çalışıldığı, ilklerin yaşandığı yerlerdir. Futnet'le ilgili bizler Kocaeli Üniversitesi'nde bazı çalışmalar başlatmıştık. Turnuvalar yaptık, işte kurslar düzenledik. Yurt dışından hocalar getirttik, hakemlik kursu açtırdık. Yine yurt dışından hocalar getirttik. İşte antrenörlük eğitimi versinler diye. Bunlar direkt uluslararası hakem ve antrenör oldular. Türkiye'de federasyon olmadığı için biz yurt dışındaki yani en üst yetkili şeyde yürüttük biz bu işleri. Dediğim gibi üniversitelerin misyonları var. Yani Yeniliklerle ilgili. Trabzon hakikaten çok özel bir şehir. Yani sporla ilgili, ne bileyim çevreme bakıyorum. Yani çok alanda da yine Trabzon'un yetenekli insanlar var ama konu spor olunca, hele ki futbol olunca hakikaten anlatacağınız e, ve önderlik ettiğiniz birçok e, başlıklar var. Bunlardan bir tanesi neden Tepük'le başlanmasın? Çok iyi olur. Trabzon'a da yakışır. Avrasya Üniversitesi'ne de yakışır. Ben bugün hem hocamızla uzun aradan sonra biz bir araya geldik. Telefonla sürekli görüşüyoruz ama yani yüz yüze uzun aradan sonra ilk defa temas ettik. Ki hocamızla biz Antalya'da da Dave Cup diye Türkiye'nin ilk Futnet özel organizasyonunda da bir araya gelmiştik. Orada da oynamışlardı. O zaman öğrenciydi. Şimdi ise hoca olarak bu işi devam ettiriyor. Niye? Çünkü orada gitti, yerinde gördü. Şimdi bizler de bu işi yaymak için, yani dediğim gibi e, federasyonumuz yok. Mesela il müdürlüklerine bir yazı yazacağız da her şeyi il müdürlüğü çözecek, öyle bir durum da yok. Ne yapıyoruz? Nazımızın geçtiği illere gidiyoruz. Önce Kocaeli'nde yaptık. Bu Futnet turnuvası liginin ilk ayağını Kocaeli'nde yaptık. Kendi öğrencilerimizle, kendi çevremizde Türkiye'nin değişik illerinden gelen yetenekli sporcularla beraber yaptık. İkinci etabını Alanya'da yaptık. Yine çok iyi oldu. Şimdi üçüncü etabımız Trabzon. Ve buradan işte İstanbul'a gideceğiz. Yine Antalya'ya gideceğiz. Kuşadası'na, değişik illerden talepler var. İşte Kocaeli ayağını da eğer Mehmet hocamız işte iki bin on ikide belki yerinde görmeseydi bugün ya, ya hadi bize yapalım filan belki demeyecekti ama yerinde görünce, organizasyonu görünce, yapılabilirliğini görünce ve tutacağını da düşününce ya biz de burada bize de bir rol istedi işte. Biz dedik ya yeter ki siz senin olsun ve biz buraya geldik. Ee, yarın ve pazar günü işte spor salonumuzda e, bir turnuvamızı başlatacağız. Ligimizin üçüncü ayağını. Yarıştıkça nasıl olimpiyatlara gitmek için işte yarıştıkça, derece aldıkça olimpiyat puanı toplarsınız ya. Bir benzerini biz de Futnet, T-Futnet Ligi ile başlatmış olduk. Yani biz hakikaten büyük düşünüyoruz. Ve federasyonun kurulması için, tanıtımının yaygınlaştırılması için yani ne gerekiyorsa şu an bütün kanallarımızı açtık. Bir belgesel yaptık. Daha öncesinde de T R T'de olsun, değişik kanallarda olsun bunun e, tanıtım videolarını da çektik ama bir yerde bir şeyler eksik kalıyor. Ankara ayağımızın olması lazım.
Ama tek başına bir Kocaeli ile olmuyor işte. Avrasya Üniversitesi, Rumeli Üniversitesi, Ankara, Gazi, işte dokuz Eylül, artık bir güç birliği lazım. Üniversitelerin bu işlerde öncülük etmesi hem çok sempatik hem de en doğru yer. Yani biz bunu alıp Ankara'da masa başında çalışan memurlara bırakmamamız lazım. Bizim inisiyatif almamız lazım. Bakın, geleneksel oyunlar üzerine Türkiye'de çok güzel işler yapılıyor. Bir ara umursanmayan aklı cirit ciddi bir yol aldı. Yani bu çok önemli bir şey. Şeyde de anlattım yani geçmişten günümüze geliyorsa tamam geleneksel oyun. Ama kurallarını siz koyduğunuz zaman sizin milli oyununuz oluyor. Bu çok önemli bir şey. Bizim bu misyonları üstlenmemiz lazım. Bizim kültürümüz çok zengin. Her şey var. Yani yapmışız zamanında. Şimdi tadını çıkarmamız lazımken biraz ihmalkarlıklar, işte önemsenmemesi başka ülkelere fırsat açtı. Niye Kore yapıyor? Ben burada anlattım. Yani Kore'de böyle bir kayıt yok. Ama ne yapmışlar? İşte bir resimden yola çıkarak işte millileştirmişler, kurallarını koymuşlar. Niye onlara bırakalım? Bizim tepük hepsinden es- eski. Yani ki bizimkiler yaptığında iyi yaparlar.
Sayın Hocam, biraz önce bahsettiğiniz konuyla alakalı olarak e, siz benim lisans dönemimden hocamdınız. Şimdi benim öğrencilerimin karşısında sizinle bir söyleşi yapıyoruz. Bir panel düzenledik. Allah önümüzdeki yıllarda bana da nasip etsin öğrencilerimle birlikte panel yapmayı diyelim. Ve öğrencilik yıllarımızdan bildiğimiz üzere paneller, sempozyumlar öğrencilerin en çok sıkıldığı ortamlardan bir tanesidir. Dolayısıyla çok da fazla uzatmadan e, yöneticilik bölümü başta olmak üzere tabii ki diğer bölümlerde faydalanacaktır ama yönetik, yöneticilik bölümünü ilgilendiren son soruyla birlikte e, konuşmamızı kapatmak istiyorum.
Soru almayalım mı?
Daha sonra soru cevap şeklinde ilerleyelim Sayın Hocam.
Ha, tamam.
Hocam, Futnet diyoruz. Futnet'in bir federasyonu yok. Ee, kendi başımıza organize olmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimizin de öğrenmesi açısından bir federasyonu kurmak için kriterler nelerdir? Federasyon kurmanın kriterlerini <clears throat> bizlere aktarabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi sözün başında da anlattım. Ben Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde işe başladığımda Türkiye'de sadece yirmi sekiz federasyon vardı. Şu an yetmişe yakın federasyon var. Ki bazı federasyonların içerisinde alt branşlar da var. Mesela Sualtı Sporları Federasyonu'nda on iki branş var. Bir Wushu Federasyonu içinde Kinda, Sanda, işte Taosu var. Yani bakıyorsun hepsinin hakemi ayrı.
Antrenörü ayrı, branşı ayrı, kurdukları takımlar ayrı. Böyle böyle çok zengin şeye çıkıyor. Çeşitleniyor işler. Onun için böyle bir federasyon kurmak, ya işte benim aklıma şu geldi, şu federasyonu kuralım dediğinde devlet çok sıcak bakmayabiliyor. Fakat Ankara'da Gençlik ve Spor Bakanlığımızın içerisinde Merkez Danışma Kurulu dediğimiz bir kurul var. Bu kurul bazı konularda, değişik konularda da karar alabildiği gibi federasyonların kuruluşunda da en yetkili kuruldur. Bunun içerisinde kimler var? Spor Genel Müdürümüz var. Yani spor teşkilatının en başındaki isim. Yani Spor Bakanı altındaki işte genel müdür olarak en tepedeki isim. Genelde bir yardımcısı daha.